He? Yok, var da erik.
Erik getir.
Ha, öyle onlardan biraz e, Kalbay yenge.
Hadi.
Buraya bu masaya koy, böyle bir masa süslensin. Erik var.
Ha, erikten.
Ha, öylece. Ay sağ ol. Gel. Gel böyle yamacım otur.
Ha, ha.
Başka şey de getirin. Bak kızım.
Tamamdır. Sen böyle gel otur, sana bir biraz sana teşekkür ederim.
Kapıyı da getirsin de.
Şimdi kahvaltıya gidiyor. Yemen dövüş tavuğu olur.
Değil mi?
Gel.
Peki.
Böyle gel otur.
Başım ağrıdı, yatayım.
Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi mi?
O da iyi gezdi. Vaktimiz tamamdı.
Allah sağlık versin.
Ha, xeyli yaşamak lazım.
Evet değerli seyirciler, Iğdır Karakoyunlu ilçesi Karakoyunlu merkezdeyiz. Değerli aile büyüğümüz, e, komşumuz, değerli abimiz, e, yıllarca elinin altında büyüdüğümüz e, Kalba Hüseyin Sol amcam ve e, Kalba Refiye teyzemin yanındayız. Bunlar hem baba hem anne dostları, e, mahallemizin çınarları diyebilirim. Ee, anne adı anne baba e, dostlarından kalan insanlardan belki de birkaç tanesinden birisi. Yüce Rabbim onlara sağlıklı, sıhhatli, e, uzun ömürler versin. Ben e, böyle bugün ziyaret ettim. E, bu anlamda hem e, Kalbay amcamla biraz sohbet ettik, e, Kalba teyzemle de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi e, e, Kalbay amcamla biraz sohbet edeceğiz. Burada günleri nasıl geçiyor, geçmişe dair, geçmişten bugünümüze baktığı zaman aradaki farklar nedir, onları biraz bahsetmesini istiyorum. Ee, Kalbay amca iyisin değil mi? Bir yaramazlık yok.
Hamdolsun, çok şükür, çok çok iyi. Allah, Allah var etsin, Allah eski etmesin.
Maşallah seni iyi gördüm. Allah sağlık versin. Biz her zaman sizleri örneğ aldık.
Maşallah, Allah, Allah razı olsun.
Ee, sizler bizim baş tacımızsınız.
Allah var etsin, sağ ol.
Ee, Yüce Rabbim böyle sağlığınızı, sıhhatinizi e, devam ettirsin.
Cümlemiz.
Uzun ömürler versin. Başımızdan sizleri eksik eylemesin.
Aman cümlemiz.
Ee, biz gurbetçiler de e, yılda birkaç defa da olsa geliyoruz. En azından sizleri gördüğümüzde daha çok mutlu oluyoruz.
Sağ olasın, biz de mutlu oluruz Allah için.
Böyle yürek sözlerini alırım. Ne demek istersin? Ee, günlerin nasıl geçir?
Hamdolsun, daha iyi zaman geçip daha böyle böyle geçinip geliyor Allah'a şükür.
Evet, evet.
Ne olacak?
Geçmişte günümüze baktığında nasıl bir şey görebiliyorsun?
He. Şimdiler daha gitgide geri geri daha ileri gelmiyor ki.
Güzel günler olsun.
Ha, Allah sağlık versin.
Ama cümlemize. Ama bu durumda iyi yaşımıza göre seksen seksen üç yaşındayım.
Yine de iyi. Bugüne şükürler olsun. Ay maşallah.
Hele ki iyiyim.
Yo, iyi gördüm seni. <laughs> Allah sağlık versin.
Allah razı olsun vallahi.
Yüce Rabbim sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler versin.
Sağ ol. Allah için ya iyi ya.
Kalbay teyze sen nasılsın, iyi misin?
Vallahi Allah razı olsun.
Anamın bacılığı. <laughs>
Çok sağ ol, Allah razı olsun. İzleyenlere de salam söylüyorum. Allah güzel günler nasip eylesin. Ne şükür bağımız, bahçemiz, yeri içi içi.
Amin, amin. Ne güzel.
He, ne olacak?
Hayatın güzelliği aslında bu da. Evin önünde hemen domatesin, biberin, cücelerin, salatalığın, bir tarafta e, semavar çayın, e, maşallah ne güzel çiçeklerin.
He. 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 Hiçbir şeye ihtiyacımız yoktu.
Zafer kardeş böyle bahçeye de bir çek, böyle e, güzellikleri gösterelim.
Ha.
Cüce bir tarafta ta- şeyler, cüceleri, tavukları, horozları. Maşallah. Allah sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler versin.
Amin. Amin cümlemize Allah. Dünyamıza da dinçlik versin, huzur versin. Allah'ın bu gününe şükür.
Amin.
Amin.
Amin. Ne güzel, ne güzel.
Ya.
Vallahi ben sizleri görünce yüreğim bir kat daha büyüyor. Allah var eylesin.
Allah var etsin. Allah size
Allah razı olsun. Senden de
Yüce Rabbim
hiçbir incimez
Allah razı olsun.
sağlıklı, sıhhatli versin. Bir taraftan da böyle Iğdır kayısının son demleri diyelim.
birbirinizden. Evet.
Ee, Zafer Bey şöyle Iğdır kayısını da gösterelim. Şurada. Bugün ikram etti e, Kalbay amcam bize. Muhteşem görünüm. E, Gerçekten lezzetine doyum olmaz. Belki de dünyada ender rastlanan e, aro, e, aurorası, e, rengi, tadı, kokusu muhteşem. Ayrıca bu ikram için de Kelbay amcama ve Kelbay teyzeme teşekkür ederiz. Şöyle bir tanesini de açalım, şöyle gösterelim.
Şey,
İçerisi çok güzel, böyle harika. Çekirdeği çıkıyor. Evet. Çok teşekkür ediyoruz ikramlar için de ayrıca. Yüce Rabbim sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler versin.
afiyet olsun.
Buradan
Amin.
Cümlemize.
Iğdır'dan, Iğdır Karakoyunlu ilçesinden herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Allah'a emanet. Sağ ol.